Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Beğenen ve abone olanların niyetine olsun. Öncelikle bu kişi sizi çok fazla beğendiğini söylüyor. Ama bu başta da öyleymiş. Yani onun gözünde çok fazla parlıyormuşsunuz. Bu statünüz olabilir, bu görünüşünüz olabilir ama enerjiniz de olabilir. Yani bu kişinin hayatı nasıl olursa olsun siz bu kişinin gözünde daha parlak bir insansınız ve bu kişi size karşı bazen şey yapıyor. Hani kendini ezik hissediyor, kendini özgüvensiz hissediyor, işte kendini kendi gibi oturtamıyor. Hani çünkü zaman zaman diyor ki hani bu benimle ne yapsın? Hani başlarda bir hırs yapar, beni elde eder, sonra sıkılır. Hani niye bu şeye gireyim gibi. Yani sizinle çok fazla akıl oyunlarına girdiğini, sizin o enerjinizden de aldığını söylüyor. Ve sizin bu aralar yıldızınız çok düşük. Hani neye eliniz uzatsa eliniz kalıyor. İşte yapamıyorsunuz, yarıda kalıyor. Terse gidiyor olabilir. Sürekli başa dönüyor olabilirsiniz. Haliniz ve enerjiniz düşük geldi. Ama arınacaksınız. Şu 2 aylık dönem içinde hayatınızda arınmalar olacak. Bu aralar birazcık daha böyle deniz kenarında ya da sahilde olursanız daha iyi olur bence. Çünkü her zaman gerçekten deniz, yani denize girmek üzerinizdeki kötü enerjileri akıtır. Göz olur, halsizlik olur. Yani tabii bunları girerken söylediğimiz şeyler de var. Daha etkili oluyor ama olsun, yani ne kadar çok arınırsanız o kadar çok da iyi olduğunu söylüyor. Şimdi bu kişinin size karşı duygusu var da diyor ki ben diyor seninle alakalı bir karar vereceğim ama sanki aramızdaki şeyler zor geliyor bana diyor. Çünkü ona bir yasak elma uzatıyormuşsunuz gibi bir tehlikesi var. Yani dediğim gibi size karşı korkuları, kaygıları, endişeleri var. Çünkü hayatında daha önce böyle duygular hissetmemiş. Hani insan bilinmezlik yaşayınca öyle hisseder ya, o şekilde. Aranızdaki o aşk, o tutku, o çekim çok fazla. Sadece biraz korkutucu. Yani biz ne yaşıyoruz mesela? Niye seni düşünüyorum? Ben normalde çok gelgitli bir insanım ama sana niye sürekli geliyorum? Gidiyorsam ben bir daha gelmem ama seni sürekli düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Hani niye böyle? Hani ben niye başı sarıyorum diyor mesela. Çünkü bir karar veriyor. İşte ben onu unutacağım, hayatıma bakacağım diyor. Yapamıyor. Yine sizi düşünüyor. Yine sizin resimlerinize bakıyor, anılarınıza bakıyor, bakmaya çalışıyor. Size hatırlatabilecek yani bir şeyler görmeye çalıştığını görüyorum. Bu yüzden de diyor ki Karşı taraf sizi nasibi olarak görüyor. Size bir görüşme teklifiyle, özellikle yüz yüze görüşme teklifiyle geleceğini görüyorum karşı tarafın. Sadece biraz aklı çok havada. Yani kendi nasiplerini elinde tutamayan bir insan. Para olur, nasipler olur, iyi gelen şeyler olur. Kendi nasiplerini tutamıyor arkadaşlar. Yani kaçırıyor açıkçası. Biraz da toy enerji, yani daha olgunlaşmamış, karakteri oturmamış bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Bu aralar işleriyle uğraştığını, hani işe güce verdiğini, bu eğitim olabilir artık günlük ne yapıyorsa bunlarla ilgilendiğini söylüyor. Ama kendisiyle de alakalı bir takım planları var. Böyle daralmış, bunalmış, daha böyle onu rahatlatacak şeyler istiyor. Hayatından pek memnun değil ama size çok hayranlık duyuyor. Hani bir şekilde hayatınıza bakabiliyorsunuz, devam edebiliyorsunuz onun gözünde. Hani toparlayabiliyorsunuz gibi gördüm. Ve bir tamamlanma da istiyor sizinle. Aslında o benim yanımda olsun. Hani beraber birlikte her şeyi yapalım ama ona göre siz dört dörtlük bir insan istiyorsunuz. Ha bu belki sizin için öyle değildir. Hani ben o kadar abartmadım diyebilirsiniz ama hani bazı insanlar için şey çok zordur. Birine sadakatli kal. İşte arkadaşlarına takılma. Hani birini sev. Bak bu bile çok zordur biri için mesela <laughs> bazıları için. Siz bundan hem sevgi, hem bağlılık, hem ele tutulur bir şeyler, hem onunla olabilme gibi hayalleriniz varmış. Ona fazla gelmiş. O bunları kaldıramamış gözüküyor. Bakın aranıza giren, girmeye çalışan üçüncü kişiler ve olaylar var. Bunların çıkacağı gözüküyor. İlerleyen süreçlerde aranızdaki bu üçüncü kişiler ve üçüncü durumlar çıkacak. Birazcık daha feraha erecek karşı taraf. Ya çünkü cesaretli bir kişi değil. Hani o bir şey diyor, şu bir şey diyor. Sürekli iki kişinin arasında kalıyor, gelgitler yaşıyor. Hani bu sebepten odaklanamıyor karşı taraf. Ama bu durumdan artık çıkmak isteyecek. Çünkü bakın istersen başkalarını dinlesin, istersen hatalar yapsın. O da üzülmüş. Yani sadece sen üzülmemişsin. Ha bunu göstermek istememiş ama o da gerçekten üzülmüş. Şu anda da işte kafası karışık. Birazcık daha bekliyor. Sonrasında size gelip görüşmek isteyecek. Bu içinden geçenleri biraz bahseder. Hani hareketleriyle de anlatmaya çalışabilir. Ya çünkü bakın aslında bu kişinin size sevgisi de çok fazlaymış. Sizi çok beğenmiş. Yani nasıl desem, tamam ele avuca sığmayan bir karaktermiş bu. Hani çünkü hayatında hiç aşık olmamış. Yani hani kötü şeyler yaşamış olabilir. O şeydir böyle acıdır, tamam mı? Aşk çok başka bir şey.
Daha önce hiç aşık olmamış, sadece böyle darbeler yemiş insanlardan. İnsanın yediği darbeler hani canını acıtıyorsa o aşk değil aslında, bir nevi şey de olabilir. Bakın işte sizinle birlikte de bence farklı duygular hissetti. Yani kendine çeki düzen verecekti, toparlayacaktı. Ama dışarıdaki insanlar çok müdahale etmiş. Bakın arkadaş çevresi olabilir. Ya sen onu mu dinleyeceksin deyip kendine çekmiş olabilir. Ailesi desteklememiş, işte ne gerek var demiş olabilir. Sizin ailenizden olabilir. Ya da bu kişinin zaten bir başı bağlıysa bundan dolayı olabilir. Ama bu kişi gerçekten değişmek üzereymiş. Aranıza giren, sizi sıkıntıya sokan insanlar aslında bunu sizden almış. Yani bu kişi sizin nasibinizmiş. Siz olacakmışsınız ama sizden çalmışlar gözüküyor. Sonra da aranıza çok soğukluklar girmiş. Hatta bazılarınıza yapılan şeyler de var. Bu yüzden karşı taraf size çok düşman gibi soğuk, agresif olmuş olabilir. Ama dediğim gibi yani bunlar bu şekilde iyi gözükmüyor. Hani bu durumlar değişecek ve burada herkes yaşattığının bedelini ödeyecek. Kişiden kişiye göre süreçler değişir. Tabii burada özel seans bakmadığım için detaylı noktalara giremiyorum. Onun için zaten benden seans alan kişiler bilir. O yüzden de her baktığım kişi bana tekrar tekrar dönüyor. Bunu sizler de görüyorsunuz zaten sosyal medya üzerinden ya da burada vardır bana bakım yapan birçok insan. Burada biz şeye bakıyoruz, yani genel olan ağırlıklı bakıyoruz. Dediğim gibi bu kişiden alacağınız bir haber sizi mutlu edecek ama paylaşmayın, gizli tutun, kimseye söylemeyin. Hani gerek yok yani insan, bu en yakın arkadaşım bile olsa söyleme. Çünkü aslında ikinizin de birbirinize karşı yönü dönük ve ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz ama nedense de anlaşamıyorsunuz. Sürekli o aranızda bir zıtlıklar, olamama durumu, hem aranızdaki bağ güzelken birbirinizi itmeniz gibi kargaşalar var. Ama çok acı çekmişsiniz. Yani bu ilişki çok acı çekmiş ama ona rağmen de yine hala birbirinizi düşünüyorsunuz. İşte bu kişi için ne olursa olsun onun için özel bir insansınız. Diğerleriyle aynı noktada değilsiniz. Hani onun kalbini dokunan, hani kalbinde hissettiği sadece sizsiniz. Dışarıdaki bir şekilde hayata adapte etmeye çalışıyor. Çünkü bir hayatı yok. Oradan oraya savruluyor. Ama içine döndüğü zaman da orada olan sadece sizsiniz. Bunu o da biliyor söylemese de. Özellikle bu kişinin isminde M harfi var.
C ya da Ç harfi var. K harfi, O ya da Ö harfi var. Bir de G harfi olabilir. Burç olarak akrep, terazi, balık, yengeç, kova ve ikizler etkili bir kişi geldi. Tabii bunlar yoğun gelen enerjidir. Olabilir, olmayabilir. Sadece anın gelen enerjisini diyorum arkadaşlar. O kısma takılmayın. Bugün için okumalarımız bu şekildeydi. Yorumlar kısmına bıraktığım linkten bana ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Burada hepinize dönme şansım maalesef ki yok. Çünkü bazen göremiyorum bile ne yazdıklarınızı yoğunluğumdan ötürü. Ve Instagram üzerinden ulaşmanız daha iyi olur. Çünkü WhatsApp olarak numara verimi yapmıyoruz. Çok fazla şey oluyor çünkü bu sefer zaten doluluk olduğu için oradan ulaşırsınız. Yani ulaşmak isteyen insanlar ulaşırsa dönüş alırlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.